Çiçeğin taze kokusunu unuttuk artık. Serçenin neşeyle şakıyışını. Baharın o işveli nazından eser yok şimdi. Gökte kırıklar çizen kırlangıçlar da uğramaz oldu ne zamandır. Ne canlanan baharın büyülü kokusu kaldı, ne de yanı başımıza ilişen kumruların ürkek işvesi. Ne dalında patlayan tomurcuğun utangaç gülümsemesi var şimdi, ne de erguvan mevsiminin bayram yerine dönen cömertliği. Bir tek gri bulutlar altında nefes nefese süren bir yaşamak telaşı kaldı geriye. Sessiz ve kimsesiz bir bulantı çağında yayılan sinsi bir ölüm var artık günleri dolduran. Biliyorum bu tiksinti çağı elbet bitecek. Nice kırımlardan geçtik çünkü biz. Bütün onlar gibi bu da uzak bir geçmişe gömülüp zamanın dingin unutkanlığında öyle yitip gidecek. Biliyorum umutlu bir sabahın aydınlığında pırıl pırıl ışıyacak yepyeni bir şafağı demliyor şimdi çocuklar. Bizim batırdığımız bu yorgun güneşi küllerimizden onlar yeniden doğuracak. Biliyorum ne varsa onların o ışıklı gözlerinde var. Gökyüzünün büyülü mavisi de orada, akan berrak suların ışıltısı da. Lacivert karanlığın titrek yıldızları da orada ve yeniden doğacak hayatın bütün güzel tohumları da. Biliyorum ne varsa o çocukların ışıltılı gözlerinde var. O yüzden şimdi ben bu derin uykuya gülümseyerek ve içim rahat dalıyorum.